Kayıttayım.
Aydın ili Kuşadası ilçesi Güzelçamlı Mahallesi sınırları içerisinde yer alan
Hanımlar sessiz olabilir miyiz?
Sessiz olur muyuz? Röportaja başladık. Lütfen.
Baştan başlayacağız. Buyurun. Hazır mısın? Kayıttayım.
Aydın ili Kuşadası ilçesi Güzelçamlı Mahallesi sınırları içerisinde yer alan Mülkiyeti Maliye Hazinesi adına kayıtlı dört yüz kırk ada dört numaralı parsele ilişkin Özelleştirme İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlanan bir bölü yüz bin, bir bölü beş bin ve bin ölçekli plan değişikliği tadilatına istinaden Şehir Plancıları Odası ve TMMOB Mimarlar Odası tarafından açılan dava reddedildikten sonra e, dava temyize taşınmıştır. Temyiz kararı sonucunda Cumhurbaşkanı kararının iptaline karar vermiştir mahkeme. Süreç içerisinde doksan üç yılında beş binlik planın onaylanmasıyla yeşil alan ve yeşil akslar içerisinde kalan e, bulunduğumuz parselin dört yüz kırk ada dört parselin sonrasında iki bin on bir yılında Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin bir bölü yüz bin çevre plan düzeni tadilatıyla bölge parkı olarak belirlenmiş ve bakanlık tarafından yine onaylanmıştır. Fakat iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanı kararıyla e, söz konusu alan yürürlükte yüz binlikte bölge parkı ve büyük kentsel yeşil alan, beş binlikte yeşil alanlar ve yeşil akslar, binlikte park alanı, otopark ve yol kullanımı olarak görünmesine rağmen önerilen plan değişikliğinde yüz binlikte kentsel gelişim alanı, beş binlikte ticaret, turizm, konut alanı, binlikte ticaret, turizm, konut alanı, trafo alanı, genel otopark alanı, park ve yol olarak değiştirildiği e, Şehir Plancıları Odası, Mimarlar Odası ve ilgili sivil toplum örgütleri tarafından tespit edilmiştir. Buna istinaden planın plan değişikliğinin üst planlarla uyumsuz olması, kamu yararı gözetmiyor olması ve e, plan değişikliğinin şehircilik ilkeleri, planlama esaslarına aykırı olması sebebiyle şubeler tarafından dava açılmıştır. Dava reddedildi. Dava e, planların uygun olduğu ve kamu yararının korunduğu gerekçeleriyle reddedilmiş. Daha sonrasında belirttiğim gibi reddedilen dava temyize taşınmıştır. Temyiz sonucunda da Cumhurbaşkanı kararı iptal edilmiştir.
Tamam, kestim. Ee, şey, e, Serdar uzat, uzatır mısın mikrofonu? Akın abi biraz şöyle döneceğim. Heh, tamam. Hazırım. Kayıttayım.
Şimdi bahse konu olan bulunmuş olduğumuz arazi zaten gölün devamı niteliğinde olan bir yer. E çok eski yıllarda, bundan kırk elli yıl önce zaten burası gölle bütünleşikti. Burası ben çocukluğumda da çok iyi hatırlıyorum. Burası balçık ve sulak alandı. Ama sulak alan şimdi bütün etrafı, Kocagöl'ün etrafı tamamen yapılaşmalara dolunca çok küçük bir alan korunmuş olarak kaldı. Fakat Kuşadası'nın artık tek sulak alanı burası ve kıyı kuşlarının göç rotası üzerinde kuşların dinlenebileceği çok önemli bir alan burası. Aynı zamanda kuşların bazıları üreme de yapıyor. Bunları da tespit ettik. Aynı zamanda sucul birçok canlı var burada. Kurbağalar, yılanlar, su kaplumbağaları ve birçok yavru balık da burada e, üremelerini sağlıyor balıklar. E, ve devamı niteliğinde olan bu alanda da bir yapılaşma oldu. Biraz önce arkadaşımızın da anlattığı gibi Danıştay kararıyla bu yapılaşmadan e, vazgeçildi. E, buraya bütünleşik olarak, bütünsel olarak bakmak lazım. Kocagöl'le buranın mutlaka birleştirilmesi lazım. Aynı zamanda Kocagöl için e, şu burada bulunan bütün sivil toplum örgütlerinin de talebiyle birlikte tabiat var, e, buranın e, doğal yaşam parkı olması, aynı zamanda e, tabiat parkı olması için müracaatımız var Doğa Koruma Milli Parklara. E, tabii buraya ya Doğa Koruma Milli Parklara verilip burası hem doğal yaşam parkı, aynı zamanda çocukların doğa eğitimleri alabileceği, kuş gözlem kulelerinin yapılabileceği, aynı zamanda vatandaşlar için ayrı bir rekreasyon alanı olabileceği ve sazlık bölgelerinde birinci derece e, mutlak koruma sahası ilan edebileceği bir yer olması lazım. Bu konuda ya tabiat, e, doğa koruma milli parklara tahsis edilmesi lazım ya da Kuşadası Belediyesi'ne tahsis edilerek bu düzenlemelerin yapılarak hem doğal yaşamın devam ettirilmesi, aynı zamanda vatandaşların buradan kamu adına yararlanması gerekir.
Kes. Tamam, okey. Mustafa abi.